Şöyle yelekli olanlar oğlum kızım gelin siz de böyle gelin. Şöyle gelin. Şuraya gelin.
Vallahi sen bir de böyle bak. Bıraktın mı gider. Böyle dökebilirsin.
Şöyle olacak.
Kızım doldur. Attın mı sen? Şöyle kepçeyi doldur bana bak bakayım.
Bak şöyle kendi kendine. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak bizim ana görevlerimiz arasında Türkiye'nin yaban hayatını korumak, geliştirmek, bunun gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak yer almaktadır. Bu kapsamda nesli tehlike altında olan türlerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunlarla ilgili üretim istasyonları kuruyoruz ve bunları doğaya salıyoruz. Kızılgeyik, Anadolu yaban koyunu, alageyik gibi e, hayvanların üretimini yapıyoruz ve doğaya salıyoruz. Bir taraftan da e, kırmızı benekli alabalık tesislerimiz e, kurulmuş bulunmaktadır. iki bin altı yılında orman içi suların e, balıklandırılması projesi kapsamında başlanan e, bu faaliyetimiz e, bugüne kadar yaklaşık kırk beş milyon balığın doğaya salınmasıyla sonuçlanmıştır. Bugün de Eğrisu Göletimizde bu e, projemiz kapsamında bir çalışma yürütüyoruz. E, yaklaşık on bin e, kırmızı benekli alabalığı Eğrisu Göleti'ne bugün saldık. E, burada tutunmasını ve e, çoğalmasını bekliyoruz. E, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak bunun dışında Türkiye'de korunan alanları ilan ediyoruz. Milli parklar, tabiat parkları, tabiatı koruma alanları ve yaban hayatı geliştirme sahaları ilan ederek buraların biyoçeşitliliğini ve e, doğal güzelliklerini, kaynak değerlerini korumaya çalışıyoruz.
Şeyi e, ultraviyole ışıkla bir tane ben markaladım şeyde.
Yani şu an biz yaklaşık iki bin beş yüz civarında av koruma memurumuzla sahada e, rutin bir şekilde denetimlerimizi yapıyoruz. E, arkadaşlarımız Av koruma programları yapıyor her ilde ve e, sahalarımızı bu şekilde kontrol altına alıyoruz. E, ama e, özellikle e, caydırıcılık anlamında memeli avında, e, geyik ve dağ keçisi avında çok ciddi tazminat cezaları bulunmakta. O yüzden vatandaşlarımızı bu noktada bilgilendirmek istiyoruz. E, zaten bilinçli vatandaşlarımız böyle kaçak avcılık faaliyeti yapan kişileri gördüğünde bize bildiriyor. Bu tür e, bildirimlerle biz de sahadaki çalışmalarımızla bu korumalarımıza devam ediyoruz.
O noktaya girerek vermeye girdikten sonra baskı uygulayarak
Aktarıyorsun. Biraz zor iş ben.
ondan sonra
Yaban hayvanı popülasyonunda artış e, yer almakta. Hatta bazen çiftçilerimizden e, geyik popülasyonunun çok arttığını, ürünlerine zarar verdiği yönünde bile şikayetler gelmekte. Bunda dediğiniz gibi teknolojinin kullanımının çok etkisi var. Dronlarla, e, çok e, uzaktan zoom yapabilen e, makinalarla biz avcıları uzaktan tespit edebiliyoruz. Ve bu şekilde ceza kestiğimiz için bu caydırıcılığı sağladığımız zaman da e, bu koruma faaliyetlerimize ciddi katkı sunuyor.